Sağlık personeli farkındalık için pedal çevirdi. Yalova'da 29 Eylül Dünya Kalp Günü kapsamında bisiklet turu düzenlendi.
Kasklarını taktılar, bisikletlerine bindiler. Yalova'da düzenlenen bisiklet turuyla kalp damar hastalıklarına dikkat çekildi.
Dünya Kalp Günü etkinlikleri kapsamında bu yıl kalbinizi ödüllendirin sloganıyla Yalova İl Sağlık Müdürlüğü ekipleri de farkındalık yaratmak için tüm şehirde bisiklet turu düzenlediler.
Etkinlikte hareket etmenin kalp hastalıklarını önlemedeki etkisi vurgulandı.
Kalp damar hastalıkları dünyada birinci ölüm nedeni. Ülkemizde de öyle, birinci ölüm nedeni. Tabii bu riski artıran birçok faktör var. Bunlardan birçoğu çok önemli ama en önemlileri hareketsizlik, sağlıksız beslenme, aile hikayesi, genetik. Biz bugün bu amaçla bir farkındalık oluşturmaya çalışacağız. Arkadaşlarımızla devlet hastanemize kadar bisiklette bir tur yapacağız.
Bisiklet turuna Yalova İl Sağlık Müdürlüğü ekipleri ve gönüllüler katıldı.
Sağlıklı beslenme kadar fiziksel aktivite de kalp sağlığı için önemli. Toplumda farkındalık oluşturmak için böyle aktiviteler yapıyoruz.
Gönüllüler Yalova Devlet Hastanesi Koroner Yoğun Bakım Ünitesi'ndeki hastaları da ziyaret ederek onlara karanfil verdi.